Merhaba sevgili balıklar. Üzerinizdeki iş yükünü paylaşma fırsatlarını değerlendirin. Her şeyi kendiniz halletmekte diretmeyin. İş bölümüyle çok daha verimli çalışacak, başardıklarınız sayesinde daha çok takdir toplayacaksınız. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Boşluktaki ay sabah dört sıfır sekizde Başak Burcu'na geçecek. İş, hizmet, çalışma konularının öne çıkacağı bugün kendimizi daha çalışkan ve düzenli hissedebiliriz. Sabah saatlerinde ay, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Ciddi konular ve sorumluluklar biraz karamsarlık verebilir. Günlük işlerimizle ilgilenirken engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Başak Burcu'ndaki Ay, Balık burcundaki Neptün'e karşıt açı yapacak. Fazla duygusal ve hayalperest davranmamız mümkün. Dalgınlık, unutkanlık, detay gerektiren işlerde karışıklık yaratabilir, dikkatli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz